Herkese selamlar. Bu bölümde seyahat acenteleri için adeta bir işletim sistemi olan ORES'i masaya yatırıyoruz. Nedir bu ORES, ne işe yarar? Gelin hep birlikte bakalım.
Şimdi eğer bir seyahat acentesi işletiyorsanız bu soru eminim size çok tanıdık geliyordur. Bir yanda müşteriler, diğer yanda iş ortakları, bir de tüm operasyonlar. Bu kadar çok değişken varken her şeye hakim olmak gerçekten de zor. İşte ORES tam da bu kaosa bir çözüm sunma iddiasında. Gelin bakalım bunu nasıl başarıyor.
Bugünkü yolculuğumuzda önce sektörün zorluklarına bir göz atacağız, sonra da ORES'in bu zorluklara karşı sunduğu B2C, B2B ve operasyonel çözümlere, yani işin mutfağına, vitrinine ve ortaklık yapısına tek tek dalacağız.
Evet, ilk durağımız sektörün bugünkü hali. Yani modern seyahat acenteliği dediğimiz şey artık sadece bilet kesmek ya da otel bulmaktan ibaret değil, değil mi? İşin içinde küresel bir rekabet var, sürekli değişen dinamikler var. Kısacası başa çıkılması gereken çok şey var.
Peki, ORES tam olarak ne? En basit tanımıyla hem kendi web sitenizden direkt müşterilerinize satış yapmanızı sağlayan, yani B2C, hem de iş ortağınız olan diğer acentelere satış yapmanızı sağlayan, yani B2B, devasa bir online rezervasyon sistemi. Yani aslında tüm acentenizin dijital beyni ya da kalbi desek hiç de yanlış olmaz.
Peki bu sistemi kimler kullanıyor? Aslında neredeyse işinize dokunan herkes. Kendi web sitenizden gelen müşterileriniz, sizinle çalışan alt acenteleriniz, çağrı merkezi ekibiniz, anlaştığınız kurumsal şirketler ve hatta çalıştığınız otellerin yetkilileri bile. Düşünsenize, tüm bu ekosistemi tek bir çatı altında topluyor.
İşte bu kadar farklı kullanıcıyı bir araya getirebilme yeteneği, ORES'i tam anlamıyla bir dijital komuta merkezine çeviriyor. Yani sağa sola dağılmış Excel tabloları, farklı yazılımlar falan yok. Her şeyi tek bir yerden yönettiğiniz bir merkez. Şimdi gelin bu komuta merkezinin içindeki 3 ana bölüme, yani 3 ana gücüne daha yakından bakalım.
İlk durağımız işin vitrini, yani B2C tarafı. Müşterinin doğrudan gördüğü, rezervasyon yaptığı o arayüz. Peki ORES, sıradan bir gezginin kalbini kazanmak ve onu müşteriye dönüştürmek için size ne gibi silahlar sunuyor?
İşte belki de en heyecan verici kısımlardan biri bu. ORES sayesinde küçük, yerel bir seyahat acentesi bile bir anda uluslararası arenada top koşturan bir oyuncuya dönüşebiliyor. Kulağa iddialı geliyor, değil mi? Peki ama nasıl oluyor bu iş? Cevap bu özelliklerde gizli. Birincisi çoklu dil desteği. Yani siteniz sadece Türkçe değil, İngilizceden Rusça'ya, hatta Orduca'ya kadar birçok dilde hizmet verebiliyor. İkincisi çoklu para birimi. Kurlar otomatik güncelleniyor, müşteri kendi para birimiyle fiyatı görüyor. Düşünsenize, bu ikisi bile tek başına ne kadar büyük bir güven unsuru. Üstüne bir de lokasyon modülleri eklenince siteniz sadece bir satış platformu olmaktan çıkıp kullanıcının gezip dolaşabileceği, keşif yapabileceği bir rehbere dönüşüyor. Bu da tabii ki sitede kalma süresini ve satış ihtimalini arttırıyor.
Tabii günün sonunda her şey basitliğe bakıyor. Müşteri aradığı oteli ne kadar kolay bulursa o kadar hızlı satın alır. ORES de bu yolculuğu, yani arama, seçme ve satın alma sürecini olabildiğince pürüzsüz hale getirmiş. Mesela şu çoklu oda seçimi özelliği harika bir detay. Kalabalık bir grup tatile çıkacak diyelim, biri tek kişilik oda istiyor, diğeri suite. Normalde bu bir kabustur ama bu modülle tek bir işlemde hepsini halledebiliyorlar. Bu sürtünmeyi ortadan kaldıran çok önemli bir özellik.
Evet, vitrini yani müşteriye bakan yüzü gördük. Şimdi komuta merkezinin bir diğer önemli bölümüne geçelim, B2B. Yani sizin gibi diğer işletmelerle olan ilişkileriniz, alt acenteleriniz, kurumsal müşterileriniz, işin toptan satış kısmı da diyebiliriz.
Şimdi B2C ve B2B arasındaki farkı netleştirelim. B2C sizin direkt tatilciye satış yapmanız. B2B ise sizin satış yapması için bir başka acenteye ya da bir şirkete satış yapmanız. Yani biri perakende, diğeri toptan. ORES'in güzelliği de işte bu. Bu iki tamamen farklı iş modelini tek bir panel üzerinden yönetmenize olanak tanıması.
Peki bu B2B yönetiminde ORES size ne gibi güçler veriyor? İşte burası çok kritik. Her bir alt acenteniz için ayrı kurallar belirleyebiliyorsunuz. Mesela A acentesine farklı, B acentesine farklı komisyon oranı verebilirsiniz. Ya da büyük bir kurumsal müşterinize özel bir fiyatlandırma portalı açabilirsiniz. Kontrol tamamen sizde. Ve şu hak gediş paneli yok mu? İşte o ay sonu kabusunu bitiren şey. Kim ne satmış, ne kadar kazanmış, ne kadar ödeme yapılacak her şeyi otomatik hesaplıyor. Bu hem size zaman kazandırıyor hem de ilişkilerinizde şeffaflık sağlıyor.
Evet, vitrine baktık, iş ortaklıklarına baktık. Şimdi geminin makine dairesine inme zamanı. Yani işin operasyonel tarafına. Burası müşterinin görmediği ama tüm sistemin tıkır tıkır işlemesini sağlayan en kritik bölüm.
Bakın bu akış şeması her şeyi özetliyor aslında. Müşteri ödemeyi yaptığı an o bilgi anında ilgili her yere gidiyor. Muhasebe kaydı oluşuyor, raporlara yansıyor. Yani sizin oturup tek tek şu satıldı, bunu kaydet demenize gerek kalmıyor. Her şey entegre. Bu manuel iş yükünü ortadan kaldırması bir yana size işinizin gidişatıyla ilgili anlık ve hatasız bir fotoğraf sunuyor.
Operasyonel kontrol deyince aklıma acentelerin en büyük dertlerinden biri geliyor. Kontenjan yönetimi. Yani bir otelde size ayrılan oda sayısı. ORES'in bu baş ağrısını dindirmek için geliştirdiği çok zekice bir özellik var.
Şöyle bir anı hayal edin. Yoğun bir günde bir otelden telefon geliyor ve biz dolduk, satışları durdurun diyorlar. O anki panik. Hemen web sitesini kapat, acentelere haber ver. İşte Stop Sale özelliği bu paniği bitiriyor. Tek bir tuşa basıyorsunuz ve o otelin satışı hem sizin sitenizde hem de tüm alt acentelerinizde anında duruyor. Bu sadece bir buton değil, sizi overbooking gibi büyük bir maliyetten ve müşteri şikayetinden koruyan bir hayat kurtaran aslında.
Peki, müşteri arayüzü, iş ortağı ağı, makine dairesi, bütün bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Başta bahsettiğimiz o kaosun yerini, kontrolün tamamen sizde olduğu tek bir komuta merkezi alıyor.
İşte büyük resim tam olarak bu. Bir yanda küresel pazardan müşteri çeken bir vitrin, diğer yanda acente ağınızı ve kurumsal satışlarınızı büyüten bir B2B gücü. Ve tüm bunların arkasında tıkır tıkır işleyen bir operasyon motoru. İşte bu üçü birleştiğinde ortaya daha verimli, daha ölçeklenebilir ve en önemlisi daha karlı bir seyahat acentesi çıkıyor.
Sistemin temel felsefesi aslında bu cümlede saklı. Minimum eforla maksimum verim. Yani amaç sizi saatlerce süren angarya işlerden kurtarıp enerjinizi işinizi büyütmeye harcamanızı sağlamak.
O zaman gelin bu bölümü aklınızda bir soruyla kapatalım. Bir an için durup düşünün. Eğer yarın ajantanızın sadece bir bölümünü otomatik hale getirebilecek olsanız bu ne olurdu? Sizi en çok yoran, en çok zamanınızı alan şey ne? Müşteri bulmak mı? Ortaklarla uğraşmak mı? Yoksa muhasebe mi? İşte bu soruya vereceğiniz cevap aslında sizin için en acil dijitalleşme ihtiyacının nerede olduğunu da gösterecektir.